Neden bahsediyorsun sen?
Neden mi? Çalınan kupa davasından az önce nedense açık olan dolabında buldum.
Müdür Brown, burada ne olduğu çok açık bence.
O yaptı.
Sonra görüşürüz o zaman.
Ne? Ne? Ne oluyor?
Ne mi oluyor? Dolabını açıp bir levye bulmak üzereyiz.
Tamam.
Yerinde olsam bunu yapmazdım.
Neden? Bana yine ne yaptırdın?
Tüm kötülüklerin kaynağı.
Bunlar da ne?
B planı mı?
En azından levye yok.
Vay canına.
Gördünüz işte.
Gumball, sanırım Leslie'ye bir özür borçlusun.
Özür dilerim ama beni yine döver.
No, ben asla öyle şeyler yapmam.
Sen değil, o.
Kim?
Ben senin nektar suratlı karbondioksit soluyan polen saçan fotosentez yapan toprak yiyen kök içen yaprak döken taş yaprak kafalı.
Gördün mü, benden nefret ediyor. Bütün gün böyleydi.
Senden nefret etmiyorum ama hapisten çıkınca her şeyi açıklayacağım.
Hapis mi? <laughs> Gumball, biz polis değiliz.
Bir dakika, yani kelepçeli değil miyim?
Tabii ki hayır. <laughs>
O zaman beni Meksika'da bulun da göreyim. <laughs>
Gumball, lütfen Leslie ile iyi geçinmeye çalış.
Tamam. Birlikte vakit geçirmemize sevindim.
Ben de Penny haklıymış. Seninle birçok ortak yönümüz var.
Oh, çok sıcak. Oh, gölgede bir bank var. <laughs>
<laughs> Bugünden sonra asla arkadaş olamayacağımızı düşünüyordum.
Evet, demek ki hayat bazen...
Sürprizlerle dolu. Küçük aç dostumla tanıştın demek ki.
Hareket edemiyorum.
Edemezsin tabii, seni bankaya yapıştırdım. <laughs> Evet, bu durumda herhalde seni yarın okulda beklemeyeceğiz. <laughs> Bir dakika daha iyisini yapabilirim. Bundan sonra nasıl göründüğünü göreceğiz harika çocuk. <laughs> Hayır, hala yeterince iyi değil. Sana sürüngenliğin sonu nasıl olur? Anladın işte, öyle değil mi? <laughs>
Sonunda Leslie ile anlaşmanıza çok sevindim doğrusu.
Evet, bir an için tamamen aklını kaçırdığını sandım.
<laughs> O nerede bu arada?
Canını sıkan bir şeyle
uğraşıyordu.
Başardım.
Penny, ondan uzak dur, aklını kaçırmış.
Nasıl kaçtın sen? Seni bankaya yapıştırdım.
Banka saksımı yapıştırdın.
Oh Leslie, sen iyi misin?
Ondan uzak dur.
Beni seviyor, seni sevmiyor, beni seviyor, seni sevmiyor.
Darwin yardım et. Sakin ol dostum. Bir şeyler yapmalıyız. Artık onu tanımıyorum bile.
Aa, ben ne yapılacağını biliyorum. Biber çemberini bozmayın. Bu onun tek koruması.
Neden?
Kıskançlık. Bedenini ele geçirmiş ve çıkarılması gerekiyor. Gumball, oradaysan bize bir işaret ver.
Ben ters yazmak çok roz. Evet, bu kesinlikle Gumball.
Güzel, çok geç değilmiş. Şimdi kıskançlığının kökünü sunmalıyız. Leslie, bir adım öne çık.
Yeterince yakınım bence. Siz bir adım geri gitseniz.
Şapşal pembe yapraklı şişko sarı suratlı.
Neden bu kadar kötü?
Hadi ama yüzü o kadar şişko değil.
Sadece çelimsiz vücuduna göre çok oransız.
Evet ve yuvarlak diye şişman görünüyor. Sarı da çok vurguluyor.
Biraz şişkoysa bile o kadar da değil.
Sadece çok çok tombul.
Şişko suratlı insanların da duyguları vardır Gumball.
Bunu bitirebilir miyiz artık? Carrie, sonraki adım ne?
Herkes bana katılsın. Kıskançlık kalksın.
Kıskançlık kalksın.
Kıskançlık kalksın.
Kıskançlık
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 kalksın.
kalksın.
kalksın,
Kıskançlık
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 kalksın.
kalksın.
kalksın, kıskançlık kalksın, kıskançlık kalksın.
Kıskançlık kalksın. Kıskançlık kalksın.